Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz Nisoş, sen anlat.
Bebekler yapıyoruz.
Evet, kartonlarımıza bebek çizeceğiz.
Sonra onları keseceğiz.
Onları keseceğiz ve kartondan bebeklerimizle oyun oynayacağız.
Bu yapıştırıcılar ne diye sorarsanız bunu ikinci partta göreceksiniz.
Evet, inşallah. Hadi bakalım, bizim kalemlerimiz, kartonlarımız, her şeyimiz hazır. Şimdi başlıyoruz.
Başlayalım.
Evet. Nisan, çizerken sen güzel bir şarkı da söylersin bence bize. Ben bebeğimi çizmeye başlıyorum.
<clears throat> Başlayayım mı?
Başla tabii.
O sen o somebody, sen o somebody, o sen o somebody, sen o somebody. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten. O sen o somebody yo. Bir tane de sen söyle bakalım.
Yok bence. Ben söylemesem seni sevenler daha mutlu olabilirler diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Ben şöyle kabarık elbiseli bir kız çiziyorum. Seni seveceğin gibi.
Ay. Arkadaşlar burada burada neden toka var? Çünkü ben bebeğimi kestikten sonra topuzlarına bu tokayı takacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benim bebeğimin kafa kısmı bitmek üzere.
Evet.
Bitti bile.
Benimki de e, bitmek üzere. Şimdi size daha boyanmadan önceki halini göstereceğim. E, bir prenses çiziyorum. Bir prenses isteyeceğini düşündüm Nisoş'un. Bakalım.
Bana yapmıyorsun ki.
Sana yapmıyorum ama sonuçta bunlar belki senin olurlar diye düşünüyorum. Silgimiz var mı? Evet var, çünkü güzel çizemedim sanki.
Benim kızımın çilleği de var arkadaşlar.
Ay seninki çok şeker oldu.
Arkadaşlar bakın şimdi kafa kısmını bitirdim. Şöyle bir kız çizdim. Candan birine git.
Çok tatlı. Onlar topuzları mı?
Aha.
Çok şeker. Ben de böyle bir prenses çiziyorum. Ee,
Ay seninki mükemmel oldu, bakabilir miyim?
evet.
Böyle yapayım.
Evet, elleri belinde.
Benim kızımın kolyesi de olacak.
Ay ben de şu pomponlardan kıyafetini bir yerine yapıştırmayı düşünüyorum da.
Ben de yapıştıracağım arkadaşlar. Şöyle size göstermek istiyorum.
Bu arada ben arkadaşlar moda tasarımı okumuştum. Belki e, biliyorsunuzdur, belki de bilmiyorsunuzdur.
Bilenler vardır.
Evet, bilenler olabilir.
Evet.
E, çok çizim yapıyordum eskiden.
Annemi sıkı takip edenler bilebilir.
<laughs> Beni sıkı takip etmiyorlardır ama belki bilenler vardır. E, çok çizim yapıyordum eskiden ama tabii çok uzun zamandır.
Söylediğim bir yer vardır. Oradan biliyorlardır belki.
Sen de her şeyi bilirsin Nisoş'um ya. Sıkı takip edenler, laflara bak ya Rabbi. Evet, ben şimdi e, koyu renkli üzerinden geçeceğim. Sonra elbisesini oluşturacağım.
Benim kızımın da kolyesi bitti. Bakın benim kızımın kolyesi de var.
Kalp kolye. Çok şeker.
Arkadaşlar zaten size bitince göstereceğim. O yüzden meraklanmayın.
Ama ben çok merak ediyorlardı. Ara ara göstermelisin bence.
Şöyle de tek omuzlu bir elbisemiz.
Benim kızımın bir şortu olacak.
Bir de bunları biz keseceğiz.
Evet.
Ondan sonra e, kestikten sonra da bunlarla oyun oynayacağız. Eğer bu video çok beğenilirse sonra bunlara da ev yapacağız.
Ev yapacağız.
Evet, ev ve eşyalarını hatta yani. Başka eşyalar da yapabiliriz Nisoş.
Hı hı. Olabilir, niye olmasın?
Evet, şimdi.
Bu arada ben kızımı bitirmeye başlıyorum. Bakın benim kızım bitti.
Evet, Nisoş'un kızı çok şeker oldu. Şeker mi şeker? Şeker kız kendi gibi oldu.
Aç geri.
Sonra isim de koyalım bu kızlara.
Benimkinin adı ne olsun biliyor musun?
Ne olsun?
Şirin.
Bence de şirin olsun. Seninki çok şirin oldu çünkü.
Şimdi ben kızımın, ben ya da tokayı kullanmayacağım. Tokayı şöyle gönderelim. Ben kızımın saçlarına fiyonklar yapacağım.
Senin kızın gayet süslü oldu. Benimki de böyle gidiyor arkadaşlar. Bakalım devamı boyandığında göreceğiz. Saçlarımı nasıl yapsam acaba?
Bak. Ben kemer yaptım.
Çok şeker. Şortu mu var onun?
Hı hı. Şortunun kemeri. Çilleri olduğu için çok tatlı duruyor ve ben fiyonklar ekledim. Anne saçları biraz cadı gibi oldu.
<laughs>
Cadı gibi oldu saçları.
Ay evet, biraz saçlarını fazla kabarık yaptım sanki ama değişik olsun istedim yani. Böyle.
Ay çok güzel, böyle çok böyle saçlarını, anne saçlarını fönlemiş prenses gibi oldu. Anne sen göstermedin hiç, bir göster.
Gösterdim gösterdim ama saçlı halini göstermedim. Şimdi zaten boyamaya biraz geçeyim. Ondan sonra keseceğim zaten.
Benimki bitmesine çok az kaldı.
Evet, çok şeker oldu. Benimkinin ayakları gözükmüyor çünkü elbisesi çok uzun. Pastel boyayla boyasak olur mu acaba?
Sen boyayabilirsin, ben boyamayacağım.
Evet, ben pastellerle biraz boyayacağım.
Arkadaşlar ben kızımın eline çanta da yaptım. Eline bir tane de ayıcık yapacağım.
Ne şeker bir kız oldu Nisoş seninki.
Çıkıyorum. Ayıcığı da geliyor.
Bu arada mutlaka hatırlarsınız aranızda benim yaşımda olanlar varsa. Küçükken e, karton bebekler vardı. Böyle kitap vardı. Kitap e, kitabın arka sayfasında işte bebekler vardı. İki tane bebek oldu. İç...
Şu anda da yapıştırmalarda var öyle bebekler.
Evet, evet. İşte eskiden de kitabın arka sayfasında iki tane bebek oluyordu. Kitabın içindeki sayfalarda elbiseler oluyordu. İşte elbiseleri de bebekleri de kesip onları giydiriyorduk. Çok eğlenceli oluyordu.
Senin, senin yaşında olanlar o elbisesi. Anne ama bence bunu tek renk boyamaması.
Tek renk boyam.
Rengarenk boyaması.
Evet, evet. Aynen öyle düşündüm Nisoş.
Arkadaşlar benim kızım bitti. Bakın şöyle.
Anne nasıl oldu?
Çok şeker. Hadi bakalım sen de boyamaya geç. Bir an önce bitirelim çünkü daha keseceğiz bunları biliyorsun.
Ben ilk önce lila. Anne siyah bırak ama.
Siyah burada.
Siyah çünkü ben kullanacağım.
Ben zaten benim keçelilerle işim bitti. Ben normal boyamaya geçtim.
Şöyle ben kenarlarındaki çizgileri birazcık daha belirgin yapabilmek için çizgilerin üzerinden geçtim. Çünkü çizgiler e, boyadığımda görünmeyebilir.
Evet, belirgin olsun diye.
Çünkü biraz e, belirgin olsun diye.
Sende kalsın siyah çünkü ben kullanmıyorum artık.
Annem pastelleri geçti ve çok güzel oluyor.
Evet, gökkuşağı gibi.
Ben tişörtünü mor boyayacağım ya da hangi renk mor boyasam? Ha, buraya.
Evet, bak benim üstüm de bugün lila. Sen de evet, sen de mor boyuyorsun.
Evet, lila lila.
Çünkü biz Nisoş'la lilayı, moru seviyoruz.
Arkadaşlar bizim burada pomponlarımız var. İkimiz de sanırım pompon kullanacağız.
Evet, evet.
Bu yüzden pomponlarımız var.
Pomponları elbisenin neresinde kullanacağımı şu an daha karar vermedim.
Ben ben daha önce akıl yani düşündüm bunu. Şuralarını şöyle bir buraya bir de buraya pompon yapacağım. <gasps> Bir dakika benim bir,
Bir dakika. Benim de aynı şey aklıma geldi şu an. Pon.
pomponlar.
Evet, Nisoş'unkinin kafasına pomponlar çok yakışabilir diye düşünüyorum.
Ama ilk başta saçlarını boyayalım ki pomponu yapıştırdığımızda kenarlardan gözüken renkler çok göze batmasın.
Evet. Evet, aynen, aynen. Çok mantıklı Nisoş. Benim elbisem de bitiyor. Az kaldı. Şimdi size tekrar göstereceğim. Elbise boyanmış hali. Sonra saçları kalıyor. Saçlarını da boyayacağım. Bebeğime de bir isim vermek istiyorum. Ee,
Zehra olsun bence.
yok, bence daha karar vermedim.
Lady Diva.
Senin çok, Nisoş'un çok sevdiği bir isim var. Küçüklüğünde, evet.
Derya.
Küçüklüğünden beri nedense bilmiyoruz ama Derya ismini
Ben biliyorum. Diziden buldum. <laughs>
diziden bulmuş. Evet, sebebini anladık. Ee, çok sevdiği bir isim Derya. O yüzden ben bebeğime Derya adını veriyorum. Aranızda Derya ismi olanlar varsa onlara da selam gönderiyorum. Der.
Şirin adında olanlar da olabilir de pek zannetmiyorum.
Aa evet, Şirin ismi Şirin olanlar da onlara da selam gönderiyoruz. Herkese selam gönderiyoruz ama tabii bebeklerimizin ismi Şirin ve Derya oldu şimdi.
Evet. Bir şey diyeceğim, ben Şirin ismini de şeyden buldum, diziden buldum. <laughs>
Evet, Nisoş biraz dizici olduğu için.
Biraz dizi seviyorum.
Evet. Bebeğimin son halini biraz görmek ister misiniz? Şöyle oldu.
Bence isterler.
Evet.
Niye istemesinler?
Az kaldı. Yüzü kaldı ve saçları kaldı.
Benim daha çok var.
Ama e, biraz çabuk yapmamız lazım Nisan. Çünkü süremiz biraz azaldı.
Hadi o zaman hızlanalım biraz.
Evet.
Hızlı hızlı yapalım.
Evet. Çünkü daha keseceğiz bir de video, şey videoyu diyorum. E, bebekleri.
Şimdi bana ten rengi, evet ten rengi o olabilir.
Ten rengi şu olabilir. Ee, sizler de böyle bebek yaparsanız
Şurası yakası olduğu için çok göze batmasını istemiyorum. Şurası boş kaldı.
çok eğlenceli olacağını göreceksiniz.
Burada mı? Ay buradaydı. Ya buradan sen ne aldın? Pembeyi almışsın.
Oradan on işte. Evet, evet. O pembeyi bilerek dışarıda bıraktım çünkü dudaklarını yapacağım. Ondan sonra bitiyor işim.
Ha, okey. Bir şey diyeceğim, benimkilerin çilleri olduğu için ben çillerin turuncuyla üzerinden böyle minik minik gitmek istiyorum.
Benim bebeğim bitti. Ay ben çillileri çok severim. Çilli çilli.
E çilek de çilli sihirli annemdeki, o yüzden.
Evet.
Sihirli annem izleyenleriniz var mı?
Ya kesin vardır mutlaka.
Burnunu da birazcık turuncuya boyadım ki.
Şimdi ten rengi yapabileceğim bir renk var mı diye bakıyorum. Ama yok. O yüzden şundan yapabilirim ancak.
Benimki de şöyle oluyor arkadaşlar. Size pek göstermedim boyanmış halini. Şöyle oluyor. Tişörtünü boyamak birazcık uzun sürdü. Bu yüzden pek göstermedim. Ama şimdi gösterdim. Şuradan kahverengi alayım ve kemerini alayım. Birazcık parıldıyor arkadaşlar. Sim var gibi. Anne konuşmayı unuttum.
Konuşmayı unuttum çünkü bebeğime daldım ve bebeğim bitti. Evet arkadaşlar, ben şimdi kesmeye başlıyorum. Sonra Nisoş'unkinin kesim işine yardım edeceğim. Nisoş kendi boyasın. Ben de bebeğimi kesiyorum.
Benimki zaten az kaldı, bitiyor. Çok az kaldı.
Aslında
Kızımın saçları hangi renk olsa? Çilli turuncu arkadaşlar. Bence saçları da turuncu renk olabilir.
kesinlikle. Evet, en sevdiğim saç renklerinden biridir turuncu.
Evet, turuncu çok güzel.
Evet. Aslında bu bebekleri biraz daha küçük yapsaydık pipetlere yapıştırıp kukla bile yapabilirdik.
Ama ben öyle pek istemem yani.
Ee, bir gün de kumaşlarla bir şeyler yapalım Nisoş senle.
Mantıklı da ben kumaşı nasıl kesebilirim?
Ben kesilmiş kumaşları hazırlarım. Parmak kuklaları yaparız onlardan.
Ay parmağı, ay çok mantıklı.
Parmak kuklaları onlarla oynayabiliriz.
Burada ben ikinci topuzu boyuyorum arkadaşlar. Yani saçlarının topuzlarından bahsediyorum. Ve çok da güzel oluyor. Göze batmasın diye boyadım arkadaşlar. Pompon yapıştırınca o boşluklar,
Turuncu mu yapıştıracaksın pomponlarında? Turuncu yok galiba.
pomponlarımı beyaz yapıştıracağım. Çünkü beyaz çok yapıştırdığımız simli oldukları için zaten hangi renk yapıştırırsam yapıştırayım yine de güzel olacak.
Hı.
Şimdi benimkinin ayıcığı var elinde. Bu yüzden arkadaşlar ayıcığını kahverengi boyayacağım.
Teddy bear.
Evet, teddy bear.
<laughs> Daha iki gün önce İngilizce'de öğrenmiştiniz değil mi? İki üç gün önce.
Evet, iki üç gün teddy bear demiştik galiba.
Evet, benimkinin
Çok güzel oluyor. Çok tatlı oluyor benimki.
çok şeker bir kız oldu Şirin.
Kot şortunu da boyayalım. Ama ilk başta şuradan pembeyi alayım.
Nisoş bu arada kot şortu gerçekten çok seviyor. En sevdiği kıyafetlerden biri. Bebeği de kendi gibi. <laughs> Kot şort giyiyor.
<laughs> Ama ben turuncu saçlı mıyım ben?
Ay değilsin tabii sen turuncu. Ama turuncu saç da çok güzel bir saç rengi.
Evet, turuncu saç.
Ben isterdim turuncu saçlı olmak.
Evet, turuncu saçlı olmak güzeldir. Bir şey diyeceğim anne. Resim yapmaya daldık. Konuşmayı unuttuk mu ne?
Evet. Gerçekten. Ne anlatalım?
Bilmem ki.
Vallahi işte ben böyle şeyler yapınca çocukluğuma geri dönüyorum. Çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Anne, annemin çocukluğundan.
Evet, tekrar çocuk oldum. Evet. Ee, bir de
Bir şey diyeceğim, burada ne vardı yalnız?
boya kalemi bu vardı. Ten rengi olan. Nisan da bu arada boyalarının kaybolmaması için orada ne vardı, orada ne vardı? Kaybolmadı Nisan boyaları, merak etme. Bu boyalar çok kıymetli Nisoş için.
Ay çok kıymetli.
Çünkü daha yeni aldık.
Evet, çok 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 yeni. Ve İstanbul'dan alındı. <laughs> Onu da söylemiş olalım.
Evet. Evet. İstanbul'a gitmiştik.
Oradan almıştık.
Maskeli maskeli gezmiştik.
<laughs> Anne maskeli.
Benim bebeğim hazır arkadaşlar. Kolların içleri kaldı sadece. Derya hazır. Size.
Bence pompon kullanmalısın anne.
Evet, pompon kullanacağım. Bir de daha şu kolların içi kaldı bir tek.
Ama kolları o zaman belinde olmaz ki anne.
Yok yok, kolların iç kısmını, beyaz kısmını kesiyorum sadece. Kolları yine kapalı.
He.
Daha gerçekçi olsun diye. Orasını kesiyorum. Nisoş'unki çok tatlı. Mor ve mavinin uyumu.
Ha, kot şortlar hep mavi oluyor diye yaptım. Mor da çok sevdiğim için yaptım.
Yani evet.
Bu yüzden çok uyumlu.
Biraz kendine benzettin sanki giyim tarzını, ha?
Ama benim saçlarım turuncu mu? Benim çillerim var mı anne?
Hayır hayır. Giyim tarzı. Giyim tarzı benzet sanki biraz.
Evet, giyim tarzı biraz benzedi.
Evet.
Şimdi ben ayakkabılarını boyayacağım. Seninkinin ayakkabıları yok. Bu yüzden ben ayakkabılarını lacivert boyayacağım.
Evet Nisoş. E,
Arkadaşlar burada boyalarımız ikili. Bu yüzden kolay oluyor.
şu ayakkabılarını boya. Ondan sonra videomuzu yavaş yavaş bitirmek zorundayız. Çünkü çok uzun oldu.
Evet, maalesef. Maalesef.
E, sen arkadaşlarına göster.
Ben pomponlarımı yapıştırmam lazım.
En son bittikten Aa, tamam, pomponlarını yapıştır o zaman ondan sonra.
Ben mor yapıştıracağım pomponlarımı.
Tamam.
Şimdi şuraya yapıştırıcı sürüyorum.
Zaten bitmiş seninki de. Evet. Pomponlarını da çok güzel bir şekilde yapıştı. Çok şeker oldu.
Arkadaşlar benim bebeğimin bitti ama kesmesi var.
Evet, biz onu videodan sonra keseceğiz artık. Bir dahaki videonun başında ama mutlaka gösteririz size Şirin'i.
Evet.
Evet arkadaşlar, karşınızda Şirin ve Derya.
Çok tatlılar.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Bu arada bir şey söylemem gerek. Eğer bu videoyu beğenirseniz ikinci partında ev yapacağız bebeklerimizi ve oyun oynayacağız.
Evet, o zaman herkese öpüyoruz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.